Dedim ben sana burada.
Derdin ya. <laughs> Ama ben böyle çok düşündüm de çok cevap bulamadım gibi oldu. Ama neyse, cevaplayacağım. Çok iyi başaracağım bu işi.
Sorular da ne haber falan.
<laughs> Ne haber, nasılsın?
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Merhaba arkadaşlar, Study in Dublin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gökçe.
<laughs> Ondan.
Bugün Handan'la birlikteyiz. Stephen Green Park'tayız. Bir kere daha burada çekmiştik ama seviyoruz ve hava çok güzel bugün şansımıza.
Evet, bugün çok güzel.
üç dakika sonra yağmur yağıyor.
<laughs> Umarım yağmaz.
Şemsiye var.
Evet.
Her şey var. Güneş gözlüğü, şemsiye, şal, atkı, bere burada.
<laughs> Dört mevsimlik.
Aynen, parka girdiler direkt.
İmkansız. Allah Allah.
Bu çocuk parkının önündeyiz de biz şu anda. Ee, çocuklar ya gelip bizim e, kamerayı çekiştiriyorlar ya da aynen.
Rüzgar da kameramızı sallıyor şu anda. Devam.
<laughs> Hazır mısın sorulara?
Hazır mı sorulara? Hazırım.
Bu kez soruları hazırladım çünkü ben konuyu biraz dağıtıyorum. O yüzden on soru diyordum ama dokuz soru var.
Tamam. Zaten genişçe konuşacağımız için.
Geniş, aynen yine açarız yani.
Dokuz soru da İrlanda falan.
<laughs> dokuz soru da İrlanda. Güzel başlık. Öncelikle seni tanıyalım Handan.
<laughs> Ee, tabii ki.
Kendinden bahseder misin biraz?
Ankara'dan geliyorum. Normalde Ankara'da yaşıyordum. Ee, yirmi dört yaşındayım. Elektronik haberleşme mühendisliği okudum Çankaya Üniversitesi'nde. Ama buraya gelirken yüzde yüz İngilizce okumama rağmen hiç İngilizce speaking pratiğim yoktu. Ve hani kesinlikle insanlar böyle nasıl konuşmuyorsun, nasıl anlıyorum da işte konuşamıyorsun zaten İngilizcem var şeklinde söylüyorlar ama böyle bir şey yok. Biriyle birebir İngilizce konuşmadığın sürece yani şeye bilmiyorsun.
Hı hı.
Seni anlıyorlar mı? Sen onlarla konuştuğunda evet ben bir cümle kuruyorum ama güzel bir cümle kuruyor muyum? Ya da mesela bazı şeyleri biz o kadar hani öğrenmişiz ki benim adım ne? Benim adım ne diye bir şey yok ya da benim yaşım şu.
O kadar farklı ki.
Böyle bir şey yok yani yaşını sorduğunda onu ne cevap verebiliyorsun ya da ya bilmiyorum hani ama fark, çok farklı yolları var.
Aynen.
İlla senin uzun uzun cümleler kurmana gerek yok. Yani konuşma İngilizcesi diye bir şey gerçekten varmış. E ben buraya gelmeseydim bunu asla bilemeyecektim.
Aynen.
Ki ülkemizde çok önemli.
Bunu Türkiye'de öğretmiyorlar.
Böyle bir şey evet Türkiye'de öğrenmiyoruz. Evet gramerde falan çok iyiyiz. Burada gerçekten çok iyiyiz.
Güzel güzel.
Hatta ya, Türklerin oranı biraz <laughs> daha yüksek burada.
Aynen.
Çünkü çok güzel öğreniyoruz ama konuşma diye bir şey yok.
on iki yıl İngilizce eğitimi alıyoruz.
Evet.
Gramerde alıyoruz. Ama speaking'e gelince o şekilde olmuyor.
Gerçekten yok.
Çünkü hocalar da ne yapsın? Onlar da native speaker değil.
Evet.
Veya burada günlük hayat nasıl gelişiyor?
<laughs>
Ben burada ne anladım? How are you sorusunun soru olmadığını.
Evet.
Bana how are you diyor ya, o merhaba gibi bir şey yani.
Selam.
<laughs> Aynen.
Selam. Evet. Burada selam anlamına geliyor.
Selam. How are you diyor. Ben ilk zamanlar şey diyordum.
Cevap veriyorsun.
I, I'm good, thank you. How about you falan gitmiş.
<laughs> Yok, evet.
Soran kişi yok zaten. <laughs>
<laughs> Direkt konuya giriyorsun. Yani artık onlara cevap vermene bile gerek yok burada.
Aynen.
Yani aslında normalde ben sekiz aylığına geldim buraya. İlk başta şey diyordum işte İngilizcemi geliştiririm, giderim.
Dönerim.
Zaten belli bir İngilizcem var olarak gelmiştim buraya. Ama buna da ihtiyacınız yok. Bu arada sıfırdan gelen çok fazla insan var. Her türlü <laughs> Her türlü öğreniyorsunuz. Çünkü burada konuşmaya maruz kalıyorsunuz. Çünkü çok fazla arkadaşlarınız var. İngilizce sınıfta da <laughs> merhaba.
Ay ama gelme buraya.
<laughs> Çok fazla arkadaşlarınız var ve ya bir şekilde seni buna itiyorlar konuşmak için.
Aynen. Şey çok güzel oluyor ya o tarz şeylerde. Hani senin ülkeni tanımak istemesi falan orada sende bir konuşma hissi oluşturuyor zaten.
Evet, evet.
Sana diyor ki ya aa, Türkiye'de diyor ya aynen ne yiyorsunuz diyor işte deveye biniyor musunuz?
Ne yiyorsunuz en basiti? <laughs> Hiç duymadım.
Orada zaten şey kopuyor, tamam mı?
Hiç duymadım. Herkes biliyor. Çünkü ya İrlandalılar için Türkler çok önemli.
<laughs> Aynen.
Hani belli bir hikaye var, mutlaka duymuşsunuzdur siz de. Yani yaşlı kesim özellikle onu çok biliyor. Ama bilmeyenleri de mutlaka biz şey diyoruz. Ya bizi bilmek zorundasınız, nasıl bilmiyorsunuz diyoruz yani.
Aynen. Biz size yardım ettik.
Evet, biz size yardım ettik.
Herkese yardım ediyoruz. Bizi bilin artık.
Bizim sayemizde ayaktasınız.
Aynen. Buranın kıtlık çektiği zamanlarda çok güzel bir yardım yapılmış İrlanda'ya.
<laughs> Ya, evet. Yani o yüzden de biliyorlar genel olarak. Özellikle Irish kesim biliyor böyle bir şeyi.
Irish kesim biliyor. Biraz daha Güney Amerika falan çok haberdar. Çünkü adamlar zaten dünyanın diğer ucu yani.
Evet.
Ve e, haberlerde de o kadar bahsedilmiyor. Bahsedilse de çok iç açıcı şeylerle anla- şey yapmıyorlarmış yani.
Evet.
Dış medya
Ama iyiler ya yani genel olarak bakıldığında.
bizi kıskanıyorlar. <laughs> İyiler. Genel olarak iyiler. Ben İrlanda'da zaten sürekli şey diyorum. Belki vardı zaman zaman da ırkçılık olduğuna inanmıyorum ben zaten burada çok fazla.
Ya az, evet ben de hiç duymadım.
Peki neden İrlanda?
Peki neden İrlanda? Ya şöyle, e, herkes gibi çok fazla bir seçenek yok. Çalışma izni olduğu için. Yani ben aileme buraya gelirken şey dedim ya, okul parasını ödeyin, devamına karışmayın diyerek ben bir ülke seçtim. Ülke olarak da herkesin bildiği gibi Malta, Avustralya, İrlanda vardı. Bir de bende yeşil pasaport var. <laughs> Ben de şöyle yani şöyle düşündüm.
Aa, nice. Kaç yaşındasın?
Hani yirmi dört yaşındayım şu anda ama bir de bir şey var. Zaten vize çok kolay alınıyor buradan. Ben İrlanda, İngiltere vizesine başvurdum. İngiltere vizesi dört ayda geldi yani. Çok kısa bir sürede hani her şeyinizi ayarlıyorsunuz ve altı aylık çıkıyor. Uçak biletleri on bir euro, on iki euro. Ya böyle şehir değiştir gibi ilk İngiltere'ye gidiyorsunuz, ada değiştiriyorsunuz. Öyle olduğu için vizeye bulmak, başvurmak da o kadar zor bir şey değil açıkçası. İrlanda'ya gelirken şöyle düşündüm. Hani hem Türkiye'ye yakın, canım istediğinde mesela bir Amerika'ya ya da Avustralya'ya falan göre daha çabuk gelebilirdim buraya ve uçak biletleri daha uyguna geliyor.
Tabii tabii. Aynen.
Hem de Avrupa'yı da gezebilirim, İngiltere'ye de geçebilirim. Ya hem gezmek için hem Türkiye'ye geliş gidiş açısından kolay olsun diye. Hem de çalışma izni verdiği için İrlanda'ya gelmeyi çok daha mantıklı buldum açıkçası.
Hı hı.
yirmi saat çalışma izniniz var zaten.
Aynen, çalışma izniyle böyle bir şey dengeliyor. Benim de yeşil pasaportum vardı bu arada ama yeşille gelmedim.
Aa. Aa.
Çünkü ben yirmi beşimden sonra geldim.
<laughs>
Yeşili kaybediyordum tam o sırada.
Ama vizeye başvurabiliyoruz.
Yaşlıyım ben, sen yirmi dört müsün?
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Var biraz.
Gerçekten.
yirmi sekizim.
Çok varmış gerçekten.
Neredeyse.
Aynen ama bize de aynen şeyi var yani yeşil pasaportun. Şöyle diyeyim, yeşil pasaportun direkt yüzde yüz bir etkisi olmasa da katkısı var.
Ya tabii ki.
Çünkü İrlanda kendine özel bir vizesi olduğu için İrlanda'ya direkt yeşil pasaportla gelmiyorsunuz. Schengen ülkelerine çok güzel yeşil pasaportla buradan dan diye çıkar gidersiniz yani.
Evet.
İrlanda vizeniz olduğu için de İrlanda'ya tekrar çok kolay girilir.
Ama benim çok alan arkadaşım var. Hatta bir tane arkadaşıma daha yeni başvurdu. altı aylık Schengen vizesi verdiler. Ya hiçbir şey imkansız diye bir şey yok. Her türlü denenmesi gerekiyor.
Buradan gelip herkes dünyayı geziyor zaten şeyler aynen.
Ya buradan gelip evet herkes dünyayı gezebiliyor. Çünkü gerçekten otobüs biletiyle aynı fiyat neredeyse uçak biletleri. Ryanair uçan dolmuş <laughs> diyoruz biz.
Geçen uzun süre sonra Türk Hava Yolları'na bindim ben. Ama hep tamam mı Ryanair'a biniyordum. Bir an indim, dedim ki beni Ryanair bagaja koyuyormuş herhalde. Türk Hava Yolları öyle bindi ki uyuyakalmışım.
Doğru var.
Uçak indiğinde uyanmadım.
Herkes biliyor.
O kadar yavaş indi. Aynen Türk Hava Yolları gerçekten çok popüler de burada şey yani.
Gerçekten evet.
Pahalı mı? Tabii Ryanair'e göre pahalı.
Pahalı.
Ee, ama Ryanair'da sonuçta yani bir saat yol gideceksin ne var yani bagajda. <laughs>
Evet, ya öyle oluyor. Hani valiz ihtiyacınız olmadığı zaman ya bir de bir saatlik gerçekten uçuşlar için aşırı paralar vermek istemiyorsunuz.
Aynen.
Onun yerine on on bir euroya bir tane uçak bileti alayım gideyim demek çok daha mantıklı oluyor.
Çok da mantıklı aynen. on euroya. Bazen bir anda kampanya yapıyor beş altı euroya şey çıkıyor.
Evet. Hiç yakalayamadım <laughs> ama istiyorum.
Halledersin yakanı. Bu sıralar biraz artırdılar onlar da şeyleri ama toparlarlar.
Benzine çok zam. <laughs>
Dünya şey aynen benzinin de buraya da şey yaptı.
Evet.
Kon- hemen konu şeyime geri dönüyorum. Ay seni niye ağlatıyorlar?
Üçüncü soruda. Oo, tabii yani.
Study in Dublin'i nasıl buldun bize? Nasıl iletişime geçtin?
Şöyle oldu. Ben normalde başka bir ajansla geldim buraya. Ajans diyebilirim değil mi buna? Evet, acenta.
Acente aynen öyle.
Farklı, o zaman dur baştan giriş yapayım. <laughs> Ben buraya farklı bir acenteyle geldim. Ama şöyle oldu. Ee, benim Facebook hesabım yoktu. Babam da <laughs> e, İrlanda'da, evet, İrlanda'da yaşayan Türklerin e, Facebook sayfasına üye oldu.
Araştırmacı bir kişilik mi? <laughs> Aynen bizim kurucumuz o.
Evet. <laughs> Hasan abi sayesinde. Sonra babam illa tutturdu Hasan Bey'le iletişime geç, Hasan Bey'le iletişime geç. Sonra babam benim yerime Hasan Bey'le iletişime <laughs> geçti. Sonra e, dedi ki benim kızım İrlanda'da, senin e, ona göz kulak olman <laughs> lazım.
Ya.
E, bir şekilde abilik yap, elinden tut. Bu şekilde bir e, tanışmamız var Hasan abiyle ve Hasan abi gerçekten bunu herkese anlatıyor bu şekilde.
Evet, evet.
Ben Handan'ı böyle tanıdım, babasını tanıyorum diye.
Babası. Ne güzel baban şey düşünmüş ama yani.
Evet.
Emanet edebileceği biri olduğunu düşünmüş.
Ya, ya ben buraya tek başıma geldim. Evet, gü- yani güvendi tabii ki.
Hı hı.
Yani ben buraya tek başıma geldim. Hani bir şekilde elinden tutsun, bir konuşmak için, sohbet etmek için her zaman bir kapınız var burada yani.
Tabii.
Başınız sıkışsın, dertleşmek isteyin ya da bir ihtiyacınız olmasın. Hani illa bir ihtiyacınız olmak zorunda değil.
Biz kafelere de geliyoruz.
Hasan abi, evet.
<laughs> Kafe servisimize.
<laughs> Doğru.
Doğru. Bir dediğin ki hani Türk kahvesi içmek istiyorum Hasan abicim, hemen gelir.
Gel şurada buluşayım. Aynen gelir Hasan Bey'e bir bir telefon şeyle kendi direkt iş çıkışı gelir.
Evet. Hiç kırmaz. Doğru.
E, konuşur aynen.
Ne zaman müsaitse zaman ayırır, yaratır. Yoksa bile bir şekilde bulur sizi yani.
Aynen o bulur ya da şey de onun bazen sürekli bulunduğu lokasyonlar var.
Evet.
Baktığınız e, çok bazen yoğun oluyor.
Ulaşamıyorsunuz.
Mesajlara dönem aynen dönemiyor. Ba- Beni arayın, olduğu konumu size <laughs> göndereyim ve mekanında <laughs> yakalayın.
<laughs> Evet. Evet, bulursunuz.
Bir şekilde e, şey olur. Renewal'ını da bizle yaptın o zaman o noktadan sonra aynen.
Evet, Renewal'ında Study in Dublin'de yaptım, doğru.
İlk okul geldiğin okul Emerald'da.
Emerald'da geldim. Çok şiddetle tavsiye ederim. Ya zaten İrlanda'nın en iyi, yani Dublin, evet, en iyi dil okullarından birisi.
Aa, aynen Emerald güzel okullardan birisi.
Hani şey demeyin arkadaşlar, ya zaten İngilizce eğitim görüyoruz, ne fark eder demeyin. Gerçekten fark ediyor. Yani tabii ki hani okuldan okula, hocadan hocaya fark ediyor. Size de bağlı ama ya bir ortam, kaynaşma bizim ya Emerald'da bizim diyorum sanki okul <laughs> gibi.
Ben de Atlas'a öyle davranıyordum ya. Atlas'ı bir bir şey desin. Aa, sanki babamın okulu.
Hayır ya. <laughs> Evet öyle değil ama evet.
Güzel okulda kurulan bağlar çok güzel oluyor. Çünkü oradan e, güzel okulda kurduğunuz arkadaşlıklar da farklı oluyor.
Doğru.
Hocalar da biraz ona göre de e, ayıklanmış oluyor tabii.
Değişiklik gösteriyor.
Bir de birkaç tane böyle bilinen okul var. Biz bazen e, ilk vize başvuru sürecinde bundan bahsediyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
E, konsolosluk tarafından itibarı olduğunu düşündüğümüz okullar var.
Aa, e- evet evet zaten Emerald'ın Trinity ile anlaşması da var bu arada. <gasps> Düşme. Gidiyordu.
Telefon ben çocuk düşüyor sandım. Ya sen tam olarak amacın ne?
Ne haber ya?
Bizden isteğin, bir talebin mi var? Güzel ya Emerald, ben de önerdiğim okullar arasında hemen buradan bahsedeyim.
Evet.
Emerald, e, C S, Atlas.
Atlas. Aa, C S.
C S de güzel bir okul. C S özellikle I E L T S düşünen öğrenciler varsa öneriyorum. C S'e de gitmiştim.
Hmm.
E, I E L T S uygulayıcısı bir okul zaten.
Evet evet doğru.
E,
Zaten orada giriyorsun speaking sınavına falan.
aynen sınavlarınıza falan da o şekilde giriyorsunuz. Bunlar şeyle.
İyi okullarda.
Peki hemen konularıma dön. <laughs> Ee, neler yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Ben burada garsonluk yapıyorum. Ya ondan da bahsetmek istiyorum aslında. Burada sakın arkadaşlar size şey derlerse inanmayın işte. Genelde burada insanları kitchen porter'la itmeye çalışıyorlar ilk başta. P P S numaranızı alın işte, hiçbir sıkıntı yok. Ee, bulaşık yıkayın. Ee, zaten İngilizce seviyeniz ona göre iş bulamazsınız. İşte aramayın, ilk günden işe girin. Arkadaşlar iş, ilk günden hani belli bir parayla geliyorsunuz zaten buraya. İlk günden eğlencelere çıkmak zorunda değilsiniz. Yani marketlerden çok rahat bir euro, iki euroya karnınızı doyurabiliyorsunuz.
Aynen.
Hani mutlu olacağınız, kalabileceğiniz, hani stamp'te kovalıyorsanız eğer mutlu olup kalabileceğiniz işler arayın. Ben iki ay boyunca iş aradım.
Kesinlikle katılıyorum.
Hani ve Yani şu an garsonluk yapıyorum ve bana ilk geldiğimde burada herkes şey diyor ya herhangi bir işe gir. Hani bulaşık yıka. Abi dedim ki ben bulaşık yıkamayacağım. Yıkamak istemiyorum. Neden yıkayayım çünkü? Hani Türkiye'de ben bu zamana kadar ya ben evimde kendi <laughs> bulaşığımı hani annem babam hiçbir zaman bana kızım hani bulaşık yıka şöyle yap. Ya orada yapmadınız, biz buraya amele olmaya gelmedik. Burada öyle bir kafa var, öyle bir algı var. Ya buraya işte Türkler amele olmaya geldi. Siz köpek gibi çalışacaksınız işte. E, siz burada çok fazla mesela işte yetmiş saat çalışacaksınız, geleceğiniz gününüz olmayacak. Böyle bir algı yok arkadaşlar. Yani siz de insansınız, siz de bir bireysiniz, siz de bir Türksünüz. Kendinizi birazcık savunun. Kesinlikle bunu söyleyeceğim.
Aynen.
Yani evet evet bizi aşağılamak ya da işte böyle siz e, en düşük şeyden başlayacaksınız, yok housekeeping'lik yapacaksınız.
<laughs> Şey.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani siz de düzgün bir işte çalışabilirsiniz. Siz de bartenderlık yapabilirsiniz, barmenlik yapabilirsiniz ya da bir garsonluk yapabilirsiniz. Ben ilk başladığımda beni önce eğittiler. Ya ben hayatım boyunca tepsi taşımamış bir insandım. İlk işim zaten. Hani Türkiye'de bizde de şöyle bir algı var işte. Ya kızım garson olma, şunu yapma falan. Hani herkes ya keşke daha önceden belli bir harçlığımı çıkaracak kadar çalışsaymışım diyorum bu arada.
Aynen.
Yani
Ama artık ne kadar çalışsan da euro malum on sekiz olduğu için bir şekilde burada e, çalışmak.
ya tabii ki evet evet ya zaten hani buradaki e, birazcık kira paraları
Aynen biraz. Telefon uçtu galiba.
işte bu arada gerçekten. Telefon uçtuğu için tekrar giriş yapıyorum.
Yani gerçekten buradan sakin ol.
Çok yükselmişim bu arada. <laughs> Sakinleştik.
Sakinleş. Bartender olur olun.
<laughs> Evet. <laughs> Her şey olabilirsiniz arkadaşlar.
Kitchen porter olmayı sizi bulurum.
<laughs> Evet, kitchen porterlık yapmayın.
Ya şeydi hani aynen.
Ya bu arada bu mesleği aşağıladığımdan falan değil.
Ben mesela garsonluğu bile şey yapıyorlardı. Gidip orada garson mu olacağım falan.
Evet.
Ben şey demiştim ya. Bir süre beden gücüyle gidip garson olmak istiyorum.
Hı hı.
Hedeflerim arasında <laughs> İrlanda'ya gidip garson olmak. Yapamadım arkadaşlar bu arada.
<laughs> Me, my dream job.
Garson olamadım ya. İstifa ettim üçüncü gün garson da olamadım.
İşte çok, bu arada zor, hani kolay bir şey demiyorum.
Daha tuhaf bir şey oldu. Zor. Aynen böyle her e, restoranın kendine özgü şeyleri var falan.
Evet evet.
Güzel güzel anlatıyorlar ama bir de İngilizcenize de bence ben ona da bir değinmek istiyorum. İngilizcenize çok takılmayın. Benim İngilizcem kötü, nasıl olacağım falan. Benim diğer bulduğum iş call center'lık.
Bulur.
İngiliz elementary'deyim yine beginner değilim bakın.
<laughs> Bakın.
Burası. <laughs> Aynen. Bana bir telefon verdi şirket.
Çok soğuk. Tamam.
Ve ben e, güvenlik görevlilerini arayıp e, shiftlerinin başlangıç bitiş saatlerinde onları check edip takibini falan yapıyordum. Ne alaka? İngilizce bulunuyor.
Bulunuyor. <laughs> İsteyen buluyor.
Tabii canım. Sadece şeyinizi kaybetmeyin.
İnancınız.
İnancınızı ve umudunuzu <laughs> kaybetmeyin.
Ya bu arada evet ben e, normalde kendi mesleğimden bu kadar iş arasaydım belki onu da <laughs> bulurdum. Çünkü e, burada uygulama var Indeed diye.
Bulurdun. Aynen. Ben de bulurdum.
Yani e, onu kullanırsanız eğer zaten ya ben yüz küsur yere başvuru yaptığımı bilirim.
Bir de elektrik mühendisliği şu bu falan e, aranan meslekler arasında critical skills listesine, giri, listesine giriyor.
Sadece garsonluk için. Evet. Burada çok aranan meslekler. Neden bulmuyorsun diyebilirsiniz.
Desinler.
<laughs> Yani şöyle bir durum var.
<laughs> Deyin. Sonra yine gidecek.
E, ya ben zaten ya sistem kovaladığınız için sponsorluk bulmak birazcık zor.
Gitmedi. Uçacak sandım.
Onu bekliyorum.
Bu, umarım Stamp birimden sonra belli bir şekilde işlere bakmaya başlayacağım burada da.
Bu arada işte şu anda da bulsan bulursun.
Da, yani evet aslında.
Hani ya biraz şeyle de ilgili mesela ben biraz ara vermek istedim meslek hayatına.
Hı hı.
Sonra ne oldu? Bu olma, oldu.
Evet.
Eski yöneticilerimden arayıp artık kendi mesleğine mi dönsem falan. Fulya Hanımcığıma buradan sevgilerimi gönderiyorum bu arada. <laughs> Ben dedim Fulya Hanım bakacağım sizi dedim temin ederim falan ama araya bir yıl falan öyle bir girdi.
Hı hı.
Türkiye'de biraz olabiliyor çünkü.
Aynı mesleği yapmak zorundasınız.
Aynen kendi mesleğinizi şey yapmanız, icra etmeniz gerekiyor. Ofis başı işe gitmeniz gerekiyor falan filan. Burada garson olup da bir, bir sürü ülke şehir gezenler var yani.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tabii tabii.
Çünkü buradaki hayat standardı daha yüksek olduğu için bu tarz mesleklerle de illa ofis işinizi yaparak şeyinize gerek yok yani oraya erişmenize gerek yok.
Hı hı. Doğru bu arada, yani illa mesleğinizi yapmak zorunda değilsiniz. İngilizceniz zaten e, belli bir seviyeye de geleceği için ya ister istemez geliyor çünkü öğreniyorsunuz. E, ona göre de başka bir meslek dalına geçiş yapabilirsiniz. İlla mühendisliktir ya da mesleğiniz hakkında bir şey yapmanıza gerek yok. Bir sürü şirket var burada.
Ha şey peki, şimdi restoran işinde zorlandın ettin falan nasıl gidiyor şu anda, zorlanıyor musun?
Ha, evet.
Kaç saat çalışıyorsun? Memnun musun ücretinden?
Şöyle saatlik herkes gibi on buçuk alıyorum normalde. Ee, yani burada birazcık yani evet minimum on buçuk olması gerekiyor ama benim çalıştığım yerde ben bir de garsonluk yaptığım için bizde ekstra tipler oluyor.
Minimum on buçuk olması gerekiyor zaten.
Ama ben şöyle part time çalıştığım için onun da yarısını veriyorlar ama merak etmeyin bu bile size yeterli geliyor. Özellikle benim işim için.
Tip olayları çok iyi.
Evet ama hani bu demek değil ki burada yirmi saat çalışmak zorundasınız, işte dahasını çalışamazsınız.
Bahşiş.
Çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bazı ya benim çalıştığım yer yazmıyor. Ama başka yerler gayet otuz saat, kırk saat hatta daha fazla yazan yerler de var.
yetmiş saat çalışanlar var.
Yani evet çok fazla tax ödüyorlar ama var. yetmiş saat <laughs> çalışan var arkadaşlar.
Aynen. Aynen vergiyi çok keserler öyle olduğunda.
Sabah, gece. Ya şöyle hala zor mu? Ya çalıştığın yere de bağlı tabii ki. Benim çalıştığım yer birazcık ıı, çok fazla turistin gidip oraya da hani gireyim yemek yiyeyim diyebileceği bir yer ve bizde çok fazla eventler oluyor.
Dublin'in tam e, bir gelirken yolda kahvemizi alırken konuştuk Handan'la da ben, ben bugün gerçekten tanışıyorum Handan'la.
Evet. Hı hı.
E, tam olarak şey yani Dublin'in göbeği, böyle en kalabalık olabilecek turistlerin her zaman tercih edeceği, Irish'ler için de aynı şekilde geçerli.
Fotoğraflarının her zaman çekildiği. <laughs>
Handan tam Dublin'in göbeğinde çalışıyor, turist mekanı şey falan yani İstanbul'da bir Kadıköy gibi düşünebileceğiniz bir noktada, lokasyonda.
Evet. Ya zor mu? Bizde çok fazla event oluyor. O yüzden çok kalabalık oluyor. Bir de orası üç katlı bir restoran.
Şey mi yapıyorlar?
Odaları kiralıyorlar işte doğum günü partilerine, işte weddingler için oluyor.
Bu kiralıyorlar, parti, doğum günü falan.
Ben Türkçe <laughs> Özür diliyorum.
Türkçe, ben arada Türkçe veriyorum. Alt yazıyla. Aa bu plaza ağzı gibi.
<laughs>
<laughs> Ama çünkü aynen bütün gün İngilizce konuş konuş bir anda Türkçe'ye dönünce beyin biraz şey oluyor.
Evet, bazı şeylerin <laughs> çok doğru.
Düğün de, organizasyonları.
Çok fazla, evet, düğün organizasyonları için yemekler oluyor ya da böyle bazen şirketler kiralıyor yüz küsür kişilik.
Evet.
Onlar için de ayrı ayrı partiler oluyor.
Sen şey mi alıyorsun? Order e, siparişleri.
Ya evet, ama bizim zaten fix menü gibi oluyor onlarda, set menü diyoruz.
Aa, temiz.
Hani set menü olduğu için ona göre onlardan bir şey seçmek zorundalar. Ona göre alıyoruz. Ama yani genel olarak yoğun, çok da basit bir iş değil ama zaten herkes çalışıyor. Gerçekten hani ay çalışıyorum, işe gidiyorum demiyorsunuz. Hatta
Ne kısımda zorlanıyorsun? Aksanlarda mı?
e, Scottish'ler birazcık e, ne konuştukları <laughs> hakkında en ufak bir fikriniz yok ama al- gerçekten alışıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Yani Irish'ler için de aynısını söylüyorlar, nasıl konuşuyorlar falan.
Kuze- Kuzey, North, North Side, Dublin.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Amerikalıların aksanı böyle size çok farklı geliyor. Artık o kadar alışmışız ki hani onları duymaya. O yüzden de artık alıştım ya. Hani çok değişik bir şey konuşuyorlarmış gibi gelmiyor.
Benim geçen Avustralyalı bir şeyim oldu, öyle bir müşterim oldu.
Müşteri.
Avustralyalıların İngilizcesi çok temizmiş yani. O anda. Bir hocam olmuştu zaten Atlas'ta öyle.
Hı hı.
O kadar güzel konuşuyor ki dedim ki ya İngilizceniz ne kadar güzel ya. Böyle tane tane British İngiliz tarzı bir şeydi.
Oo,
Aynen. Kimisi de onu sevmiyor tabii, biraz daha bu sizin şeyinize de göre değişiyor.
evet. Ama şunu da söylemek istiyorum.
Kimisi Amerikan İngilizcesi.
Kesinlikle şey değil. Hani siz onları anlamadığınızda ay beni nasıl anlamazsınız tavırlarına falan asla girmiyorlar. Hatta anlamadığınızda bundan istiyorum diye özellikle gösteriyorlar.
Kendi de aç, aynen.
Yardımcı oluyorlarsa yani hiç merak etmeyin o konuda.
Çünkü çok gerçekten çok mix bir şehir olduğu için öyle şeylere takılmıyorum.
Evet.
Zaten şehir merkezinde herkes başka bir ülkeden gelme, yani öyle e, ana dil İngilizce, native speaker'lar falan biraz daha nadir, biraz daha etraf o tarz şeyler.
Evet. Evet.
Mutlusunuz. Ben peki gelmek isteyenler olursa e, yok İrlanda'ya.
İş yerime mi?
<laughs> İş yerine ben geleceğim.
<laughs> Ha, yerim, iş yerime gelebilirsiniz yemek <laughs>
İş yerine bekliyorum. E, adres bilgisini alta <laughs> tam lokasyon ve atıyoruz map.
Link veriyorum.
E, şey Google Map atıyor.
Online'a e, arkadaşlar bize rezervasyon zorunlu. <laughs> Eğer gelirseniz <laughs> ya zorunlu demeyeyim de gelirseniz istediğiniz yere oturursunuz.
Rezervasyon gelmeyin. Bizim izleyicilerimize
Hani gelmezseniz biraz daha uzak bir yerlere.
şey yerlere, hmm, köşe kurt köşeye mi atıyorsunuz?
Evet. Aynen. Atmıyoruz. <laughs> Yer yok.
Hep öyle derler. Peki direkt böyle İrlanda'ya şu an mesela izleyenler arasından başvuru yapmak üzere olan, olan olur veya artık vizesi çıkmıştır gelmek üzere vermek istediğim bir tavsiye var mı?
Hı.
Veya sen mesela şöyle düşün, sen olsan ya şunu da kontrol etseydim, valizime şunu da atsaydım veya ben de bir bakıp araştırsaydım, belki ben de bir, şu şu kişilere ulaştırsaydım.
Çok zor bir soru benim için. Bilemedim. Şöyle söyleyebilirim, konaklama için bir yorum yapabilirim. Kesinlikle konaklamanıza ay ben orada bulurum falan olarak kesinlikle güvenip gelmeyin.
Aa, alayan, yani kanayan yara.
Bunu söyleyebilirim. Çünkü burada gerçekten yani ben mesela çok şansa buldum şu an yaşadığım yeri. Ben normalde sekiz ay falan aile yanında kalmak zorunda kaldım. Zorunda diyebilirim herhalde.
Evet ben altı ya ve sekiz aya yakın aile yanında kaldım. Ya ailemden çok memnundum bu arada. Zorunluluk değil ama çok pahalıydı.
Ha, bu, bu tabii.
<laughs> Öyle olduğu için de hani keşke değiştirebilseydim dedim ama mesela benim iş arkadaşım bana buldu. Ama burada şey çok duyuyorum arkadaşlar, yani yok o banyoda yaşamak zorunda kaldım, yok küvette uyudum, bilmem falan. Sakın böyle şeyler yapıp gelmeyin. Ay ben bulurum nasıl olsa diyerek gelmeyin. Bir garantiyle gelin. Kesinlikle <laughs> böyle.
Yani benim tavsiyem gerçekten, ben konuştuğum her öğrencimize şey diyorum, okul konaklamasına yönelelim. Çünkü bir dönem yani Study in Dublin'e bize bazen ev şeyleri atıyorlar, özellikle bizim başka bir öğrencimiz oluyor veya İrlanda'da yıllardır yaşayan insanlar ev satın almış, odası bir odası boş olmuş oluyor ve bize ulaşıp şey diyebiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Aa, aynen Study in Dublin'le konuşup sizin öğrencilerinizden birine vermek istiyorum.
Kiraya vermek istiyorum. Aa, bu güzel bir şey.
Bizim o an bekleyen öğrencimiz yoksa bile konaklama dışarıdan da e, şey yapmak istiyoruz, böyle bir aciliyet olan öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir süredir bu çok nadir oluyor yani. O yüzden ben gerçekten bizim öğrencimiz de olsa ekip olarak da biz okul konaklamasını e, satın almaya yönlendirmek istiyoruz. Bu tamamen şey yani hani e, seçilen okullar da bu arada acentalarla da ilgili değil zaten.
Evet.
Hani okulların anlaşmalı olduğu aileler ve yurtlar oluyor.
Aileler. Bu arada ben o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Aile hani ben okula devam etmek istiyorum dediği için.
Ha evet, o, aynen ailelerle bazen konuşup okulu aradan çıkarma durumu söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Aa, evet.
Ya da e, okulla devam etmesi.
Hı hı.
Aile bazen okulu aradan çıkarmak istemiyor.
Evet.
İki taraflı da biraz şey aslında, çünkü şöyle açıklayayım, bu kısım bazen e, kafaya takılıyor.
Hı hı.
Aile okulu aradan çıkarmak istememe nedenleri arasında öğrenciyle bir sorun yaşadığında aracı arıyor.
Aa, evet.
Öğrenciyle kendi kendine bir şey yaşamak istemiyor.
Hı hı.
Gel git öğrenciler bazen. Herkes iki taraflı da yani aile de harika olmayabiliyor veya öğrenci de harika olmayabiliyor.
Hı hı.
Kimse harika değil zaten.
Bir de orada ne kadar kalacağınızın da belli bir süresi yok yani. Onlar da zor duruma girmek istemiyorlar kendileri için.
Aynen, aynen. Orada da şöyle oluyor, bir türlü de aradan çıkarmaya da gidebiliyorlar. Çünkü okul aile parasından aldığı için şimdi size sekiz yüz, dokuz yüz veya bin euroluk konaklamalar listede gözüküyor.
Hı hı. Evet, ben sekiz yüz seksen euro veriyordum.
Evet, tabii okuldan okula değişiyor şeyler de.
Evet.
Aile bunu aradan çıkarmak isterse sizle daha uygun bir ücrete anlaşabiliyor ama orada artık sorumluluk siz iki tarafa düşüyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
Şey için e, rüzgar çıktı, telefon bu kez düşerse kurtulamaz. <laughs> Yurt olayı daha farklı tabii. Yurtta kaldın mı hiç burada?
Hiç yurtta kalmadım çünkü aşırı, bu arada aşırı güzel.
Yurt memnunu olanlar da var.
Yurtta kalmak mükemmel bir şey arkadaşlar.
Yurtlar, rezidanslar oluyor.
Hem İngilizce pratik açısından çok güzel, hem, e, odalarınız çok güzel. Çok fazla kalan arkadaşım oldu. Eğer bütçeniz buna yeterliyse, aa yurtta mı kalayım, aile yanında mı kalayım diye düşünürseniz şöyle oluyor. E, clusterlar var, sekiz kişilik, altı kişilik. Onları paylaşıyorsunuz. Bir tane mutfağı paylaşıyorsunuz. Kendi odanızda genelde banyonuz, işte tuvaletiniz, e, odanız, çalışma masanız, her şeyiniz oluyor çok güzel bir şekilde. Yani yaşamak için aşırı güzel bir yer ama bence bütçe açısından bir tık pahalı. Ama eğer belli bir bütçem var, ben işte hiç umursamıyorum, benden bin eurolar çıkar diyorsanız çok şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü çok hem ya hem Comfortable.
Aynen. Banko. Hem comfortable, <laughs> comfortable, comfortable. Çünkü geliyorsun direkt kendi, bazen şey de olabiliyor yani, bunun da yine bir böyle ufak bir şey ekleyeceğim. Okulun anlaştığı yurtlarda da o konaklama sıkıntısı burada olduğu için hani biz yok demiyoruz şu an, sürekli bunu şey yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, single diye anlaştığınız yani tek kişilik odalar okulun bir e, açıklaması şey yüzünden yer kalmamış oluyor ama öğrenciyi bir şekilde dışarıda bırakmamak için paylaşımlı odalara da yönlendirebiliyorlar.
Hı hı.
Hani bu kısımda yine her türlü e, bir tık bir tık esneklikle hani en süperini beklemeden değil de ya ben gideyim zaten alayım konaklamamı hallederim bakış açısı.
Hı. Hı. Hı.
Tavsiye ben de verdim.
Ya evet, yani söyleyeyim kesinlikle çok e, zor bir süreç çünkü.
Tutamıyorum. <laughs> Evet. Konaklama bence de ya. Kesinlikle alıp gelsinler.
Başka ne söyleyebilirim? Kıyafetleriniz için <laughs> söyleyebilirim. Kesinlikle yağmur. <laughs> Çok fazla yağmur yağıyor. Ama bunu şey olarak düşünmeyin işte. E, ben özellikle Ankara'da yaşadığım için söylüyorum. Bizde bir yağmur başladı mı sabah mesela sabah yağmur yağıyorsa akşama kadar sürer ve hiç durmaz.
Hmm.
Ama burada öyle değil. Hani çok yağmur yağıyor dedikleri on dakika yağar, üç saat durur. <laughs> Yani çok sık yağıyor burada yağmurlar.
Güneş açıyor o sırada.
Evet. E, güneş çıkıyor. Hani dört mevsim bir günde yaşanıyor. Hani İrlanda havası değişiyor dedikleri gerçekten değişiyor.
Aynen, bakar mısın? Trench coat.
<laughs> Evet, yani şu an mesela az önce güneş vardı. Şu anda kapandı. Her... Thank you.
Handan üşüdü şu anda.
Evet, şu an üşüdüm.
Bir süre sonra üşümüyorsunuz ama Handan da çok aslında eski şey yeni değil yani on aydır burada.
Yani evet evet normalde evet.
Artık bir tık o nok şey olmuşsundur. Ben tamamen saldım.
Zaten ben normalde çok üşüyen bir insandım. Evet, bana ben Türkiye'ye gittiğimde ziyaret ettiğimde diyorlar ki nasıl üşümüyorsun? Diyorum ki arkadaşlar ben İrlanda'da <laughs> yaşıyorum.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Gerçekten öyle.
Üşüme duyunuz artık şey oluyor, gelişiyor bir şekilde.
You.
Ya sen neyi talep ediyorsun? Burada hiçbir şey yok, git buradan. Ne bekliyorsun aşkım? Vallahi biz bir şey de yemiyoruz. Kırıntı dökülecek sanıyor bence.
Oo, kıyamam.
Neyse seni dersine yetiştireceğim hemen. Dersin başladı.
Hiçbir şey olmaz.
Azıcık geç kaldım. Hemen, hemen kapatıyorum beş dakikaya.
Bir şey olmaz. Şey, hocaya mesaj atarım şimdi.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Rica ederim tabii ki.
Benim sorularım bitti. Eklemek istediğin bir şey olursa her zaman.
Düşüneyim. Anlatacak bir şey yok. <laughs> Başka bir sorunuz varsa bana sorabilirsiniz ya da merak ettiğiniz, keşke öğrenseydim işte dediğiniz.
Aynen, mesela Emerald'dan falan bahsettik, restoran işi falan.
Ay, evet.
Restoranın adı. Handan'ın Instagram hesabı falan, aynen.
E sonra evet, restoran adresim.
Ee, aynen. Handan'ın sosyal medya hesaplarını şöyle şuralara bir yerlere.
<laughs> Şeymiş, işten kovuluyormuşum.
<laughs> Niye bu kadar kişi gelip Türk restoranına dönüyormuş? Bizim birkaç öyle restoran dönüşen var çünkü.
Evet. Hiç sanmıyorum ama bunun hakkında yorum yapmak <laughs> istemiyorum. Bir tık pahalı arkadaşlar.
Gelin lütfen. Aynen, Instagram hesabını Handan'ın buraya koyarım.
Birazcık uzun adım arkadaşlar.
Sormak istediğiniz bir şey varsa <laughs> sorabilirsiniz.
<laughs>
Study in Dublin'in de sosyal medya hesaplarını buraya eklerim. Ee, bize sormak istediğiniz bir şey varsa, konuşmak istediğiniz, detaylı bilgi almak isterseniz iletişim numaralarımızı da her yerde e, bulabilirsiniz.
Tabii ki.
Açıklamaları da ekliyor olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar teşekkür ederiz sana.
<laughs> Evet, ben teşekkür ederim her zaman.
Çok memnun oldum bu arada ben tanıştığıma ya.
Ben de evet.
Takılalım.
Olur.
Okey miyiz?
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Teşekkürler. Çok kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.